Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversite adaylarının doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan 3 farklı programı tanıyacağız. Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Programı, Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Programı ve Bilgisayar Programcılığı Programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Ramazan Tekinarslan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Tilbe İnce hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı Program Sorumlusu Doktor Öğretim Üyesi Turgut Tuncer hocamız da bizlerle. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Üniversite adayları için bugün çok önemli 3 programı tanıyacağız. Ön lisans programını. Ramazan Hocam sizinle başlayalım dilerseniz. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Programı. Hocam daha yakından tanıyalım üniversite adayları için nasıl bir ön lisans programından söz ediyoruz? Avantajları nelerdir? Nasıl bir 2 yıl onları bekliyor? Ve tabii ki mezun olduktan sonra iş imkanları. Bunlar aslında üniversite adaylarının hep merak ettiği konular. Hemen bilgiler alalım sizden.
Çok teşekkürler öncelikle. Evet, Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Programı bizim bünyemizde 2017 yılından beri var. Sağlık alanında Başkent Üniversitesi'nin çok geniş bir kompleksi olduğu için eğitim programının içeriğine baktığımızda hem biyomedikal cihaz teknolojisi programındaki kullanılan cihazların ya da sağlık sistemindeki kullanılan cihazların bakım onarımından tutun da hastanede ihtiyaç duyulan gerek sağlık çalışanlarının gerek hastanenin genel yönetiminin ihtiyaç duyduğu programlara katkı verme, destek verme ya da otomasyon sistemlerine kullanım alanı gibi çok farklı, geniş bir kullanım alanı var.
Evet hocam. Tabii çok önemli bir teknik değil mi hocam?
Eğitim
Burada ihtiyaç doğuyor.
kesinlikle, kesinlikle şöyle bir şey var.
Bizim Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndaki diğer iki programımız, bilgisayar programcılığı ve biyomedikal cihaz teknolojisi programının bir anlamda her ikisinden de ortak dersleri birleştirip sağlık alanında kullanıma sunma gibi bir misyon edinmiş durumda.
Evet.
Bir de şöyle düşünmek lazım. Özellikle bizim ara eleman diye tabir ettiğimiz teknikerlik düzeyinde piyasada çok ihtiyaç var.
Çok ihtiyaç var değil mi? Evet hocam.
Çünkü bilgisayar programcılarının ya da bilgisayar mühendislerinin yapmadığı ya da biyomedikal mühendislerinin yapmadığı ama sahada ihtiyaç duyulan bakım onarımından tutun da küçük çaplı programların kullanımına ilişkin çok geniş bir ihtiyaç var. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Adaylarımızı bu her iki alanda da yetiştirmek eğitim programı açısından baktığımızda çok elzem bir şey, kullanışlı bir şey olmasını düşündüğümüz için yaklaşık 11 taneye yakın öğretim elemanımız var bu anlamda.
Evet.
Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda hem biyomedikalde hem bilgisayar mühendisliğinde hem de sağlık bilgi sistemleri alanında kullanabileceğimiz.
Evet hocam.
Haliyle adayların bölümlere tanıtımına bakarken şuna dikkat etmeleri de çok önemli. Altyapısı var mı? Kampüs ortamı bu anlamda sunuluyor mu? Çünkü diğer bölümlerle etkileşim, kampüste geçirilecek vakit ve altyapı, bunlar bir öğrencinin tercih etmesi için öne çıkan bölümler.
Uygun mu? Tabii, tabii.
Hem eğitim programının içeriğine bakmaları hem de bu anlamda kampüs ortamında gerekli eğitim veriliyor mu diye bunu göz önünde bulundurmaları gerekiyor.
Hem de her programda ben hocam özellikle bunu vurguluyorum aslında. Bölüm meslek seçecekler ama bir de üniversite seçecekler.
Kesinlikle.
Çok önemli bir konu gerçekten ve bunların hepsinin bir bütün olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Aslında Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği programı da bu anlamda yine Başkent Üniversitesi için önemli. Başkent Üniversitesi sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi.
Evet.
Tabii bu anlamdaki altyapısı eminim aslında teorik dersler kadar uygulamalı derslerin ön plana çıkması. Çünkü hep ön lisans programlarında bunu konuşuyoruz hocam. Böyle bir altyapının oluşu da herhalde programınız için önemli.
Kesinlikle zaten bizim staj diye tabir ettiğimiz geçen yıl müfredat yenilenmesiyle birlikte 20 iş günü 2 tane stajımız gerçekleştiriliyor bu anlamda programda.
Hı hı, hı hı.
Başkent Üniversitesi'nin biraz önce söylediğiniz gibi sağlık alanındaki ilk vakıf üniversitesi olmasının getirdiği mezunlarımızın büyük bir çoğunluğu zaten kendi üniversitemizde istihdam ediliyor bu anlamda. Herhangi bir yani zaten stajlarının büyük bir çoğunluğunu bizim sağlık kuruluşlarında ve üniversitemiz bünyesinde yapıyorlar. Kendi istedikleri Buldukları yerde de ayrıca yapmalarına olanak tanınıyor ama bizde yapıyor olmaları hem sahayı tanımaları hem aldıkları eğitimi uygulamalı olaraktan görmeleri açısından çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum ben bu anlamda.
Evet. Hı hı.
Bir de yani eğitim öğretimin dışında bir öğrencinin kampüs ortamını görmesi, üniversitenin ona sunduğu olanakları bu anlamda değerlendirmesi. Çünkü Başkent Üniversitesi birçok mesleki ve sosyal topluluk açısından, öğrenci toplulukları açısından çok yaygın olan sosyal topluluk var. Öğrencilerin hem kendilerini eğitim öğretimde geliştirdiği gibi sosyal ortamda da bu tarz fırsatları, tabii ki fırsatları değerlendirmelerine olanak tanıyoruz.
Evet. Evet. Muhakkak. Besleyecekler kendilerini, değil mi hocam? Ve Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'na ait tüm programlarımız yine değineceğiz. Mühendislik Fakültesi bünyesinde, değil mi? Fakülte binasında aslında farklı mühendislik dallarıyla iç içe bir şekilde eğitim sürecine devam ediyor hocam.
Aynı altyapıyı kullanıyoruz.
Evet.
Geçen sene yeni mühendislik binamız yapıldı. Biz yeni binamıza taşındık. Altyapı açısından zaten mühendisliğin bütün kullandığı altyapıları biz Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu olaraktan da ortak kullanıyoruz bu anlamda. Hem öğrencilerin hani bir üst hani dikey geçiş sınavıyla geçebileceği bölümleri tanımıyor olması, hem mühendislik öğrencileriyle iç içe bir arada olması onlara büyük fırsatlar sunuyor diyebiliriz bu anlamda.
Bilgiler almaya devam edeceğiz hocam. Tilbe Hocam tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Yine aslında sağlık alanında önemli bir program değil mi? Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Programı. Hocam hemen daha yakından tanıyalım. Nasıl bir ön lisans programını izleyicilerimize, üniversite adaylarına tanıtıyoruz? Avantajları neler? Nasıl bir iki yıl onları bekliyor?
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Siz zaten söylediniz, Başkent Üniversitesi sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi. Fakat biyomedikal cihaz teknolojisi programı da Türkiye'de ilk defa Başkent Üniversitesi'nde ve 1995 yılında kurulmuş bir program ve köklü bir program. 1995 yılından beri eğitim vermeye devam ediyor. Bu da bunu gösteriyor. Oturmuş bir program. Müfredatımız oturmuş, öğretim görevlilerimiz deneyimli.
Hı hı.
Bu yüzden öğrencilerimiz aslında çok avantajlı. Şimdi onları dolu dolu bir iki yıl bekliyor. Ders içerikleri onları sahaya hazırlayacak şekilde, deneyimli birer teknisyen olacak şekilde düzenlenmiş durumda. Neye göre seçecekler, niye bu programı seçsinler? Şöyle söyleyebilirim.
Evet hocam.
Şimdi bu programın amacı donanımlı, işte tıbbi cihazların bakımını, onarımını, kalibrasyonunu yapabilecek elemanlar yetiştirmek. Dolayısıyla ders içerikleri de şöyle oluyor. Ben özetleyeyim kısaca.
Buyurun hocam.
Bir kere elektrikle ilgili, elektrik elektronikle ilgili temel dersleri görüyorlar. Bunun yanında tıbbi cihazların kalibrasyonu, arıza teşhisi, onarımı, bunlarla ilgili dersleri görüyorlar. Tıbbi cihazları tanıyorlar. Ayrıca tabii ki insan vücuduyla ilgilendiği için bütün tıbbi cihazlar anatomi ve fizyoloji gibi dersleri de görüyorlar.
Alıyorlar.
Dolayısıyla eğer bu alanlara ilgi duyuyorlarsa bu programı tercih edebilirler.
Ve sağlık alanında çalışmak özverili çalışmayı da beraberinde getiriyor, değil mi hocam?
Tabii ki.
Yine aslında programlarınız için de bunu söylemek doğru olacak herhalde.
Tabii ki öyle. Özverili çalışmaları, sıkı çalışmaları gerekiyor. Bizim derslerimiz hem teorik hem uygulamalı dersler, laboratuvar dersleri. Yani teorik bilgileri alıyorlar ama orada kalmıyor. Bütün derslerin uygulamalarını laboratuvarlarımızla görebiliyorlar. Ayrıca yine stajları var. Zorunlu olarak staj yapmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bizim iki adet stajımız var. Biri hastanede gerçekleştirdikleri staj, bir diğeri de biyomedikal şirketlerde veya teknik servis olan şirketlerde gerçekleştirdikleri staj.
Evet hocam.
Bu hastane stajını Başkent Hastanesi'nde yapabilme avantajları var. Bunu biz sağlıyoruz.
Hı hı.
Yine dışarıda başka hastanelerde yapmak istiyorlarsa tabii ki özgürler, yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyorsunuz değil mi hocam? Evet.
Şirket stajında da zorlanırlarsa eğer yer seçmekte biz rehberlik ediyoruz, biz yönlendirebiliyoruz. Stajlar bizim için çok önemli.
Kıymetli.
Evet, çünkü mezuniyet sonrasında iş bulma olanakları, şansları artıyor.
Hı hı.
Bunun yanında sektörü tanıma, sektörde bağlantı kurma şansları artıyor.
Hı hı. Muhakkak. Henüz öğrenciyken bunları hem de sağlayabiliyor olmaları çok büyük bir avantaj.
Tabii ki, evet. Aynen öyle. Bunun yanında yine mezuniyet sonrasında onları sektöre hazırlamak için teknik geziler düzenliyoruz.
Evet.
Fuarlara ve şirketlere teknik gezilerimiz oluyor. Ayrıca programdan mezun olmuş olan öğrencilerimiz bizleri ziyaret ediyorlar. Öğrencilere sunumlar yapıyorlar. İşte nasıl iş buldular, iş başvurusu yaparken nelere dikkat etmeleri gerekiyor, mezuniyet sonrasında zorluk çektiler mi, ne gibi zorluklarla karşılaştılar, bunları öğrencilerimizle paylaşabiliyorlar.
Bu deneyimleri de paylaşabilmek, öğrenebilmek çok önemli. Aslında mezunlarınızla da bu iletişimi bu yüzden çok sıkı tutuyorsunuz.
Evet, mezunlarla iletişimimiz güçlüdür. <laughs> Hepsi sektörde bizim bağlantımız.
Çok önemli aslında Tilbe Hocam.
Evet.
O zaman aslında mezuniyet sonrası gerek hastanelerde gerek biyomedikal şirketlerinde iş bulabilme imkanları mı var?
Tabii ki iş olanakları şöyle: hastaneler, sağlık kurumları, bunun dışında teknik servisler ya da teknik servisi olan, biyomedikal teknik servisi olan şirketler, araştırma laboratuvarları olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Kamuda çalışabilirler, Sağlık Bakanlığı veya Tıbbi Cihaz Kurumu gibi. Bu şekilde birçok yerde farklı pozisyonlarda iş bulma olanakları var.
Yine aslında bilgiler almaya devam edeceğiz ama teorik dersler kadar uygulamaların, stajların çok önemli, çok kıymetli olduğunu aslında her üç programımız için de vurguluyoruz. Turgut Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan bir diğer önemli programımız Bilgisayar Programcılığı programı. Bilgisayar artık hepimizin hayatında tabii ki hocam. Hayatında olmayan bir kişi yok diye düşünüyorum. Aslında nasıl bir ön lisans programını daha yakından tanıtıyoruz hocam üniversite adaylarına? Hemen bilgiler alalım sizden. Nasıl bir 2 yıl onları bekliyor ve tabii ki mezuniyet sonrası iş imkanları nelerdir?
Sizin de giriş cümlenizde bahsettiğiniz gibi bilgisayarın girmediği alan yok. Basından takip ettiğim kadarıyla devlet kuruluşlarının yaptığı açıklamalara göre Türkiye'nin yaklaşık 101 milyon tane bilgisayar teknikerine ihtiyacı var. Dolayısıyla sonradan soracağınız sorunuza önceden cevap vermiş olalım. İşlere hazır diyebiliriz bu öğrencilere.
En önemli kaygı bu oluyor tabii ki hocam.
Evet, evet. Popüler bir meslek, ismi güzel, eğitim imkanı, eğitim sırasında sunduğumuz olanaklar oldukça fazla. Nedir bunlar? İşte bir üniversite ortamında olması gereken şeyler, kampüs ortamı, oturmuş bir kampüs ortamı, oturmuş bir üniversite. Bu kampüs ortamı içerisinde spor tesisleri, kampüs ortamı içerisinde çok güzel bir kütüphane, kampüs ortamı içerisinde diğer öğrencinin ihtiyaçlarını karşılayacak diğer imkanlar sunuluyor. Kampüs ortamı paketi bunlar. Bunun dışında mühendislikle iç içeyiz. Bilgisayar mühendisliğiyle özellikle bazı derslerimiz ve hocalarımız ortak kullanıyoruz. Bunun dışında yine Erasmus anlaşmamız var. İstenirse öğrenciler yurt dışına ilgili öğrencileri gereken şartları sağladıkları takdirde gönderebiliyoruz. Bunun dışında
Çift anadal yan dal imkanı var mıdır hocam?
çift anadal, yan dal imkanımız var. Çünkü biraz önce diğer arkadaşlarımın da anlattığı gibi bölümler birbirlerine yakınlar.
Evet.
Dolayısıyla birçok dersimiz ortak. İlgilenen öğrencilerimiz ve gereken not ortalamasını tutturdukları takdirde çift anadal yapabiliyorlar.
Ve önemli bir avantajı sağlamış oluyorlar, değil mi?
Önemli bir avantajı sağlamış oluyorlar.
Hocam mezunlarınız tabii eminim staj döneminde aslında hangi sektörde çalışacaklarını, nasıl bir iş kuracaklarını, nerede çalışmak isteyeceklerini de aslında karar veriyorlardır diye düşünüyorum. O staj dönemi nasıl ilerliyor?
Staj döneminden önce mezun öğrencilerimizle mevcut öğrencilerimizi bir araya getiriyoruz. Onlar iş deneyimlerini mevcut öğrencilerimize anlatıyorlar. Bu çok etkili oluyor. Mezun öğrencilerimiz arasında çeşitli şirketlerde çalışan insanlar, arkadaşlar, Bunun yanında kendi işini kurmuş olan arkadaşlar, 4 yıl daha mühendisliğe devam eden arkadaşlarımız oluyor. Dolayısıyla aynı zamanda rehberlik yapıyoruz bu öğrencilere. 4 yıl daha geçmek isterlerse DGS sınavında işlerine yarayacak konuları anlattığımız. Dolayısıyla staj konusuna gelince bilgisayar teknolojisi birçok alanda yaygın olduğu için birçok değişik alanda da staj yapabiliyorlar.
Hı hı. Sektörde değil mi?
Evet, seçim yapabiliyorlar.
Seçim yapabiliyorlar mı hocam?
Devlet dairelerinde yapabiliyorlar. Özel şirketlerde yapabiliyorlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Kendilerinin bulmalarını istiyoruz. İstedikleri, ilgilendikleri bir alan varsa o alandaki bilgilerini geliştirsinler diye.
Evet, önemli.
Bulamazlarsa okul olarak staj yeri bulmalarına da yardımcı oluyoruz.
Böyle bir önderlikte yapıyorsunuz. Bu da tabii ki öğrenciler için önemli. Ramazan Hocam, şu da çok önemli bir konu tabii. Aslında biz ön lisans programlarını tanıyoruz ama Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği programından mezun olduktan sonra aslında eğitimine devam etmek, 4 yıla tamamlamak değil mi? Mümkün. Belki bunu değerlendiren de mezunlarınız, öğrencileriniz oluyor. Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Zaten ön lisans programları dikey geçiş sınavıyla özellikle teknik bilimlerin bütün bölümleri ve özelinde sağlık bilgi sistemleri yazılım mühendisliğinden istatistiğe, yönetim bilişim sistemlerinden sağlık kurumları işletmeciliğine varıncaya kadar çok farklı alanlarda dikey geçiş sınavıyla 4 yılda tamamlayabiliyorlar.
Evet.
Esas burada ön lisansı biraz sahayla eşleştirmek lazım. Saha çalışmasını seven yazılım alanında ya da sağlık alanında, yani yazılımı sadece sağlık alanı olaraktan görmemek lazım, düşünmemek lazım.
Düşünmeyelim, evet.
Ama sağlık alanında çalışabilecek donanıma da sahip olduğu için eğer orada çalışırlarsa veri tabanından tutun da güncel programlara varıncaya kadar bütün hepsini öğrenebiliyorlar. Kendileri home office dediğimiz biçimde evden çalışabildikleri gibi uluslararası şirketlerin Türkiye temsilciliğini alıp orada çalışanlar da var bu anlamda. Yani iş alanı çok geniş bir bize olanak sunuyor.
Program. Evet.
Çünkü aldıkları eğitime bakarsanız dediğim gibi <clears throat> biyomedikal cihaz teknolojisinden tutun da güncel yazılımlara varıncaya kadar bütün bunları bildikleri için Üstüne devam etmek isterlerse zaten dikey geçişle devam edebiliyorlar ama kendi işini kuran, bu anlamda uygulama geliştirip store sitelerine yükleyenler çok fazlasıyla var. Öğrencilerimizle bizim zaten temasımız mezun olduktan sonra kariyer günleri kapsamında bize geliyorlar. Bizim 3 senedir kurduğumuz mezunları takip etmek için ayrı bir sistem oluşturduk bu anlamda.
Girişimci pek çok mezununuzla da iletişim halindesiniz değil mi hocam?
<clears throat> Kesin, tabii ki iletişim halindeyiz. Yani baktığımızda akademisyenliği tercih eden,
Hı hı.
sağlık şirketlerinde bu anlamda çalışan birçok insanımızı biz hem iş ilanları anlamında hem de mezunlarla bir araya getirerekten güçlü bir bağ oluşturmaya çalışıyoruz ki kişiler kendilerini ben bitirince ne olacağım, ne yapacağım endişesinden uzaklaştırıyorlar.
Kaygısı yaşamasın. Çünkü eminim tanıtım günlerinde de işte ailelerin, adayların en çok sorduğu soru tabii ki mezuniyet sonrası imkanlar, iş bulabilmek, eğitime devam edebilmek, fark yaratabilmek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunlar günümüzün en önemli konuları. Ama her türlü imkan var. Yeter ki istesinler, değil mi hocam?
Ya
Dikey geçişle de 4 yıla tamamlanabilir. Ama isterlerse sektöre, çalışma hayatına da zaten girebilmek mümkün hızlı bir şekilde.
direkt sahaya sahada tabii ki.
Bu da çok önemli bir fırsat. Tilbe Hocam, siz neler söylersiniz bu anlamda programınız için?
Biyomedikal Cihaz Teknolojisi programını bitirdikten sonra eğer dikey geçiş sınavına girip devam etmek isterlerse eğitim hayatlarına, biyomedikal mühendisliğine, elektrik elektronik mühendisliğine ve elektronik haberleşme mühendisliğine geçiş yapabiliyorlar. Yani bunu yapan mezunlarımız var. Genelde alanda ilerlemeyi tercih ediyorlar ve biyomedikal mühendisliğine devam ediyorlar bu şekilde.
Birçok mezununuz eminim aslında iş buluyor ve iş hayatına atılıyor ama eğitime devam eden de çok sayıda değil mi? Hocam mezununuz oluyor diye düşünüyorum.
Evet, eğitime devam eden çok sayıda mezunumuz oluyor. Zaten mühendislik fakültesiyle aynı binadayız.
Evet.
Yabancı olmadıkları bir alan. Eğer devam ederlerse yani yabancılık çekmeden aynı şekilde eğitimlerine devam edebiliyorlar.
Değil mi? Burada ders saydırabilmek, o süreyi biraz kısaltabilmek de mümkün mü hocam?
Evet, ders saydırabilmek mümkün. Tabii belirli koşulları sağlamaları gerekiyor.
Muhakkak.
Belirli koşulları sağladıkları zaman zaten aldıkları derslerin bir kısmı ortak olduğu için rahatlıkla saydırabiliyorlar. Eğitim süresi belki biraz kısalabiliyor. 4 yıllık süre biraz azalmış olabilir.
Biz her programımızda altını çiziyoruz. Tanıtım günlerini kaçırmasın adaylar. Aslında gelip yerinde, değil mi? Sizlerden birebir bilgiler almak mümkün. Üniversiteyi daha yakından, kampüsü daha yakından tanımak mümkün. Bunlar önemli fırsatlar. Evet hocam, sizin için de 4 yıla tamamlamak mezunlarınız için mümkün, öyle değil mi? Nedir fırsatlar?
Bizim için de aynı şey geçerli. Bizim bölüm bitirenler de 4 yıla devam edebiliyorlar. Dikey geçiş sınavında başarılı olurlarsa.
Evet.
Başka bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Popüler bir meslek olduğunu söyledik. Bundan dolayı kontenjanlarımız doluyor. Bu talep üzerine biz aynı zamanda ikinci öğretim adı altında gündüz öğretimiyle tamamen aynı derslerin aynısını akşam 5-10 arası çalışanlar için de yapıyor, düzenledik.
Hı hı.
Bilgisayar programcılığı ikinci öğretim adı altında öğrenci kabul ediyoruz.
Çalışan adaylar yani değerlendirsinler.
Çalışan adaylara ya da gece gece okula gelmeyi sevenlere hitap eden ikinci bir programımız var.
<laughs> Yani profesyonel iş hayatına devam edip öğrenciniz olan da çok kişi oluyor hocam.
Evet, evet ve hemen hemen her meslekten.
Evet. Çünkü her sektör için önemli dedik.
Ve evet, aynı zamanda 4 yıllığı bitirmiş bazı arkadaşlarımız da devam ediyor.
Evet, ikinci öğretiminde böyle bir avantajı var.
Evet.
Hocam son mesajları almak istiyorum. Turgut Hocam sizinle başlayalım. Nedir adaylara son mesaj?
Son mesaj, güzel bir ortamda tercih edilen, revaçta olan bir alanda ve kolaylıkla iş bulabileceği çağımızın mesleklerinden bilgisayar programcılığı programını seçerlerse memnun kalacaklarını umuyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Tilbe Hocam, son mesaj adaylara ne olur?
Son mesaj şöyle söyleyeyim, insan hayatına değer veriyorlarsa, eğer bu alanda bir iz bırakmak istiyorlarsa, tıp doktorlarının önemli yardımcılarından biri olmak istiyorlarsa biyomedikal cihaz teknolojisi programını tercih edebilirler.
Sağlık alanında çalışmayı hedefleyenler için önemli programlar. Evet Ramazan Hocam.
Sadece sağlık alanı olaraktan görmemek lazım. Çünkü hani bizim sağlık bilgi sistemleri teknikerliği dememizin sebebi birebir sağlık alanındaki hem biyomedikal cihaz teknolojilerini hem de sağlık çalışanlarıyla bir arada zaten o meslek sevilmeden yapılmayacak bir meslek.
Evet hocam.
Bunun yanında sağlık alanında yenilik yaratmak istiyorlarsa, sağlık alanında uygulama yazılımları geliştirmek istiyorlarsa tercih edecekleri bölüm burada bekliyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Programı, Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Programı ve Bilgisayar Programcılığı Programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.